Hazal Begüm'cüğüm kesene bereket bize bir tane TikTok atmış. Ömer Şilan'a dönecek. Evet seviyor. Çok seviyor. Şilansız yapamazmış. Geçen dediğin gibi çıktı abla. Ben şok. Cenker Hazal'a ne zaman yazışacak?
Olmuyor.
Barışacağız mı? Bakalım Cenker ne diyor? Hazal bu ay bekliyor mu? Bu ay bekliyorsun Hazal. Beraber bekleyeceğiz. on birinci ayda Hazal ne diyor? on ikinci ayda Hazal ne diyor? Cenker'le konuşuyorlar. on birinci ayda Hazal ne diyor? Hazal'ı bir daha on birinci aya indirdim. Bu arada Hazal'da enteresan bir şey var. Şu an Hazal'ın süresi on birinci ayın on beşinden sonra ayın sonuna doğru e, süre çekilmiş. Mesela Cenker on ikinci ayda dönecekti. Fakat e,